Gördüğünüz gibi burası nedir? Dış kulak dediğimiz bölüm. Şu kulak zarına kadar olan bölge. Orta kulak, örs, çekiç, üzengi denen şu kemiklerin olduğu bölüm ostaki borusuna açılır. Ostaki borusu geniz eti olduğu bölgeye açılır. Yani içeride bir hava sirkülasyonu var. Ostaki borusundan kulağa kadar açılan bir kanal var. Hemen şu arkada ağzımızı açtığımızda dilciğin arkasında ostaki borusu açılır. Geniz etinin olduğu bölgede. Ağız içiyle kulak dışı arasında bir denge, bir hava dengesi var. Şu kulak zarı mantardan dolayı, kandida mantarı genellikle enfeksiyon kaparsa kalınlaşır, kalınlaşırsa burada ostaki borusundan dışarı hava girme çıkmaz, içeri, dışarıdaki hava da içeri girmez. Hava sirkülasyonu biterse sorun başlar. Yani birçok kulak sorunu var. Şu salyangozun içerisinde tüy gibi şu şekilde hücreler var. Bunlara tüysü hücreler denir. Tüysü. Halının üstündeki iplik gibi. Birçok tüysü hücre var. Milyonlarca. Bu tüysü hücreleri biraz daha büyütürsek şu tüysü hücreleri besleyen damarlar var ve hemen onlara bağlantılı sinir lifleri, sinir hücreleri var. Şu şekilde. Evet. Şu hücren, bu sarı olan da sinir hücresi. Yani bu halının üstündeki iplik gibi olan tüysü hücreler dışarıdan gelen ses dalgasını alır, beyne iletir. İletirken herhangi bir darbe, sürekli ve çok yoğun gürültülü ortamda çalışma, asker, polis vesaire vesaire meslek icabı ateşli silahlarla eğitim yapanlarda tüysü hücreler deforme olursa, şekli, yapısı, dokusu bozulursa akordu bozuk saz gibi cızırtı yapmaya başlar. İşte kulak çınlaması böyle ortaya çıkar. Birçok insanda tüysü hücreler beyne iletemediği için sesin mahiyetini, özelliklerini arı vızırtısına benzer, şelale sesine benzer, patlayan bir balon gibi fıs diye bir ses, çeşit çeşit sesler çıkabilir. Her insanda farklı. O sadece kişi duyar.
Kulaktaki bu fıs diye balon, yani hava kaçırma gibi, arabanın lastiğini hava kaçırması gibi çeşit çeşit sesler. Bazen beyinde de ses gelir. Beyindeki sesle kulaktaki ses birbirine karıştırmamak gerekir. Bunun tedavisi var mı? Tabii ki bu biz önemli olan bunları zaten doktorunuza gidiyorsunuz, anlatıyor. Kulak çınlaması şudur falan filan. İşte tüy hücrenin büyütülmüş hali. Evet, burada anormallik tüysüz hücre beslenemediği için herhangi bir yüksek tansiyon olabilir. Yani çeşit çeşit sebepler olabilir. Çeşit çeşit. Düşük tansiyon, yüksek tansiyon, vitamin eksikliği, B on iki vitamini, demir eksikliği, yani kansızlık, çok yoğun adet gören bayanlarda kansızlık sorunu nedeniyle kulak zarının delinmesi, darbe, kulağa tıkaç takma, kulak iltihaplanması, şeker hastalığı, diyabet nedeniyle damarların sertleşmesi, bozulması, deform olması, beyin bölgesinde tümörler, stres, kulak kemiğinde değişimler, menire, menire baş dönmesi, kulak içindeki basınç nedeniyle oluşan menire hastalığı, baş dönmesi. Bir de vertigo var. Ona daha sonra biraz sonra açıklayacağız. Menire ile vertigo farklı şeyler. İkisi de baş dönmesi ama menire kulak içindeki basıncın kulak zarının görevini görememesi, havalandırma görevini görememesinden kaynaklanan durum. Vesaire vesaire kalp damar rahatsızlıkları, birçok sorun kulak çınlamasını tetikleyebilir. Birçok sorun.